Lenovo IdeaPad ile beraberiz. İlk önce kutu içerisinden bahsedeyim. Kutu içerisinden laptopumuz çıkıyor ve tabii ki de adaptörlerimiz çıkıyor. Adaptörleri bir kenara alalım şimdi. Tasarımına başlayalım. Tasarımı tam Orçun'un seveceği bir tasarım bence. Gümüş grisi. Tasarım olarak bence güzel bir cihaz. İnce diyebileceğimiz bir tasarıma sahip. Arka kapaktaki kasa renginin burada devam etmesi hoş bir detay bence. Yani tek parça, yekpare bir parça gibi duruyor. Yani şuradaki hani şu Intel, şuradaki şu stickerlar falan hani tam tadında duruyor. Ne çok boğmuş ne de çok sade duruyor. Tam bir home office setup bilgisayarı diyebilirim. Artı olarak burada bir başlatma düğmemiz var. Ben gerçekten IdeaPad serisini home office setup'larda çok beğeniyorum. Şimdi biraz teknik özelliklerine geçelim. Bir de bu bilgisayar gerçekten fiyat performans olarak çok üst seviyede bir bilgisayar. Bilgisayarımızda Intel Celeron N4020 model bir işlemciye sahibiz. 4 GB RAM'imiz var. 128 GB SSD ve ortalama 10 saat bir pil ömrü sunuyor. Yani bu pil ömrü sizin kullanımınıza göre değişebilir. Yani bunu 8'lere de indirebilirsiniz, 12'lere de çıkabilirsiniz. Yani tek bir şarjla bütün gün mesaiyi bitirebiliyorsunuz. Tam Orçun'un sevebileceği bir bilgisayar.
Valla kafede çalışıyorum hep. Benim bütün mesai götürüyorsa sıkıntı yok.
Yani zaten en büyük artısı da bu. Ya Orçun'un da dediği gibi kafeye git, bilgisayarı aç ve şarj etmeden 10 saat bütün gün mesaiyi bitir. Yani burada Orçun'dan devam edebiliriz. Abi sen home office bilgisayarı alsan ilk neye bakarsın?
Batarya süresinden sonra ağırlığına bakarım abi. O kafeye giderken omzum ağrımasın.
İşte ben de tam olarak buna girecektim. Yani ağırlığı 1,5 kilogram. Bence çantana at, istediğin yere götür, özgürce çalış. O kadar hafif bir cihaz. Yani tam Orçunluk bir cihaz. Hatta bunu Orçun'a hediye bile edebilirim.
Vallahi sevinirim.
<laughs> İşine gelir tabii. Online toplantılarda da işinize yarayacak HD bir kameramız bulunuyor burada. Ve kameranın şuradaki switch ile kamerayı açıp kapatabiliyorsun. Kullanmadığın zamanlarda direkt kapatabilirsin bu şekilde.
Ben bant yapıştırıyordum. Artık gerek yok herhalde.
Abi bant mı kaldı ya? Yani şurada IdeaPad mükemmel bir çözüm sunmuş. Sen hala bant derdindesin.
Siyah elektrik bantı hem de.
<laughs> Orçun'a kalırsak yandık.
<laughs>
Şimdi pil ömründen bahsettim ama şunu söylemeyi unuttum. İçerisinde Charge Boost özelliği var. Yani hızlı şarj özelliği var. 1 saatlik şarjla %80'e getiriyorsun. 5 dakikalık şarjla 1 saatlik kullanım sağlıyorsun. Bence bu da çok güzel bir özellik. Yani bilgisayarın şarjı yok. Toplantıya girmen lazım. Hemen 5 dakikalık takıyorsun ve 1 saatlik ömür sağlıyor sana. Bence mükemmel. Bu bilgisayarın iddiası home office çalışanları ve ofis çalışanlarını tatmin etmek ki bence bu konuda da başarılı bir cihaz. Yani tüm ofis programlarını rahat rahat, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi online toplantı dedik, ofis dedik, webcam dedik. Şimdi online toplantılarda kullanacağımız kulaklığımızı getirelim. Bir kulaklığı da bir hafiften bir kurcalayalım. Kulaklığın gerçekten çok güzel özellikleri var. Sizi online toplantılarda mükemmel özellikleriyle kurtaracak. Evet, kulaklığımızı getirdik. Yani kulaklığın ilk izlenimi olarak tasarımına ben bittim. Yani tasarım olarak şuradaki şu detaylar, şuradaki spiral yapı. Yani şunu şöyle kayması gerçekten çok güzel duruyor ya. Mağazada da söyledim ya, yani gerçekten Logitech tasarım anlamında çok güzel ürünler üretiyor. Şuradaki kumaş yapı, iç kafa bandındaki kumaş yapı, burada hafızalı köpüklerin bulunması, 40 mm içinde sürücüleri var. Yani ona rağmen gerçekten çok hafif bir cihaz. Şöyle kafama taktığımda da otomatik olarak kulağımın konumuna göre şöyle aşağı yukarı oynayabiliyor. Ve gerçekten taktığım anda Bütün dış sesleri keskin.
Duyuyor musun beni? He? Geliyor musun? Ne diyorum ben?
Yok, hayır. Yok. Şu anda gerçekten bütün sesi kesmiş durumda ve kulağımda yokmuş gibi. Yani kulak köpükleri hafızalı ve yumuşak olduğu için çok rahat ediyorum. Yani bununla hani bilgisayarımızın şarjı 10 saat diyordu ya. Yani bununla 20 saat takılırız, öyle söyleyeyim size. Kulaklığımızın teknik özelliklerine gelirsek içerisinde tabii ki de Bluetooth'umuz var. Bluetooth sayesinde 30 metrelik bir kapsama alanı sunuyor. Bu kapsama alanı sayesinde de istediğin yerde çalışma özgürlüğün var. Yani istersen evinde çalış, istersen kafede çalış, istersen evin içerisinde farklı odalar değiştir. Yani 30 metrelik kapsam alanı gerçekten çok güzel bir özellik olmuş. 18 saatlik bir şarj ömrü sunuyor. Yani bu kadar hafif bir cihazın da bu kadar güçlü batarya olması beni şaşırttı. Burada açılıp kapanan bir mikrofonumuz var. Mikrofonun açılıp kapanması güzel bir tasarım. Yani ben istemediğim zamanlarda kapattığımda önümde bir kalabalık yapmıyor ve tasarımsal olarak etrafıma da güzel bir izlenim bırakıyor. Zaten bu kulaklığın iddialarından biri de işini yap, sonra koşuya çık, eve geldiğinde istersen oyun oyna. Bütün ihtiyaçlara cevap verebilen bir kulaklık. Tek kulaklık, 3 farklı işlev. Çevresel ses sistemi olması da büyük bir artı bu konuda. Hem oyuna hem de müzik dinlerken ya da film izlerken sana büyük bir konfor sağlıyor. Yani bu kulaklığın tüm ihtiyaçlara cevap vermesi gerçekten çok tatlı olmuş. Mikrofonumuzda gürültü engelleyici bulunuyor. Bu gürültü engelleyici Teams, Google Meet ve Zoom gibi platformlarda uyumlu çalışıyor. Bu konuda bence gerçekten çok güzel bir cihaz olmuş. Gürültü engelleyici ile beraber özellikle kafede çalışırken arka plan seslerini sıfıra indiriyor. Bu sayede online toplantılarında çok rahat ediyorsun ve bu kulaklığın dış sesleri kesiyor olması da dışarıda çalışanlar için çok büyük bir avantaj. Evet, küçük bir özet geçecek olursak gerçekten bu kulaklık tam olarak home office çalışanlar için üretilmiş diyebilirim. 18 saat konuşma, 20 saat dinleme özelliği olması ki bunun üzerine bilgisayarımızda olduğu gibi 5 dakikada 1 saatlik bir kullanım ömrü sunuyor. Bu da bence çok iyi. Toplantım var. Hemen hızlıca 5 dakika tak toplantıya gir çık. Artı olarak şunu çok beğendim. Yani Orçun da çok beğendi bunu. Şarj kablosunun yanında taşıma kılıfı çıkıyor. Yani bu taşıma kılıfının olması her markada gördüğümüz şeyler değil. Kendimizi özel hissettiğimiz bir durumun içindeyiz Orçun'da. Kulaklığımızın girişlerine bakarsak burada bir Type-C şarj girişimiz var. Açıp kapatma tuşumuz var. Şurada ses ayarlarımız var. Ve mikrofonun ucunda da şurada mute tuşu var. Yani mikrofonu kapatıp açmaya yarayan bir tuş var. Evet, kulaklığımızı inceledik. Şimdi sırada mouse, klavye ve mousepad'imiz var. Hemen onları incelemeye başlayalım. Mouse, klavye ve mousepad'imizle beraberiz. Bu ürünlerin bu kadar kompakt olması bence en büyük özelliği. Yani şunu çantana at, şu ikisini. İstersen kütüphaneye git, istersen kafeye git. Dilediğin yerde çalış. Yani bu setup'ın zaten en büyük özellikleri bütün ürünlerin sana istediğin yerde özgürce çalışma imkanı sunuyor. Mouse ve klavye set olarak geliyor ve ikisinin tek bir adaptörden bağlanması büyük bir rahatlık. Çünkü bilgisayardaki portları da çok fazla meşgul etmiyor. Direkt tek portta işini çözebiliyorsun. Klavyenin şu basım hissiyatı ve sessiz oluşu çok hoşuma gitti. Dışarıda kütüphanede çalışırken yani şu sessizlik çok işinize yarayacak. Basım hissi de bir o kadar yumuşak. Klavyemiz kablosuz ama tabii ki de pille çalışıyor. Pil girişi direkt şurada güzel bir şekilde gizlenmiş. Şuradan açtığın zaman direkt pillerini yerleştirip kullanmaya başlıyorsun. Mouse da aynı şekilde. Mouse direkt pille çalışabiliyor. Mouse'un da pil girişi alışa geldiğimiz kablosuz mouse'lar gibi şuradan açıp pilini yerleştirebiliyorsun. Ve adaptörü de şuraya gizleyebiliyorsun. Yani bir yere gittiğin zaman adaptörü buraya koy, istediğin yere git. Yani adaptörün kaybolma derdi yok. Klavyede şu alt tarafta yükselticilerimiz bulunuyor. Şu yükselticileri açarak da daha rahat bir kullanım sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde bilekleriniz de çok fazla yorulmuyor. Direkt şuraya koyup ellerinizi rahat rahat Çalışabiliyorsunuz. Küçük olması ve tuşların sık olması sizin yazım hızınızı daha çok arttıracaktır. Bu da işlerinizi daha hızlı, daha pratik bir şekilde yapmanızı sağlayacak. Tam olarak bir home office setup ürünü diyebilirim. Klavyemizden bahsettik. Şimdi sıra mouse'umuzda. Mouse'umuz çok hafif bu arada. Hafif olması benim işime gelir. Yani bilek hareketlerini falan çok rahatlıkla yapabiliyorum. Mousepad de mouse'u destekler nitelikte. Yani şu kayma hareketi falan olmalı bence. Yani kaymayan zeminde şunu 10 saat yap. Ne demek istediğimi anlayacaksın. O bileklerin falan ağrıyacak akşam uyurken. O yüzden mousepad olması çok önemli. Biz mousepad'de RGB seçtik ki yani içimizdeki o küçük gamer'ı da bir besleyelim diye. Kendi uygulaması üzerinden de RGB modlarıyla istediğin gibi renklendirebiliyorsun. Hadi şimdi monitörümüzü inceleyelim. Bir monitörü getireyim. Onu da bir koyalım. Bakalım nasıl duracak burası. Evet, monitörümüzü de getirdik. Home office setup'ımız tamamlandı. Yani çalışmanızı en keyifli hale getirecek şekilde düzenledik. Monitörümüzde IPS panelimiz bulunuyor. Full HD bir çözünürlüğümüz var. Ve bence bu monitörün en büyük öne çıkan özelliği fiyat performans oluşu. Yani bu fiyat bandında 27 inç monitör bulmak gerçekten çok zor. Zaten setup'ımızdaki bütün ürünler öyle. Fiyat performans odaklı. Monitörü 27 inç seçmemiz de bize büyük bir rahatlık sağlayacak. Çünkü küçük bir ekrana da bakabilirsiniz ama büyük bir ekranda çalışmak hem iş verimliliğinizi arttırıp hem de daha kaliteli işler çıkarmanızı sağlayacaktır size. Bilgisayarı anlatırken de küçük oyunları oynayabileceğinizi söylemiştim. Bu 27 inç monitör sayesinde bu oyunları da rahatlıkla oynayabileceksiniz. Monitörümüzün arkasında bir tane ayar tuşu bulunuyor. Buradan direkt açıp kapatabiliyorsun ve ayar tuşunun da böyle joystick şeklinde olması bence güzel. Burada tuş kalabalığındansa tek bir joystickle bunu çözmeleri de Samsung tarafından bence başarılı olmuş. Monitörümüzde bir adet HDMI ve bir adet VGA girişi bulunuyor. Bu şekilde rahatlıkla bilgisayarlarınızı bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir ürünümüz daha var. Yani o üründe tam benlik ve Orçunluk diyebilirim. Yani tam Orçunluk, çok dağınık.
Ben çok dağınım, tam benlik.
Kesinlikle buna katılıyorum. Yani bu kadar ürün seçtik. Ürünlerimizi sizin için kablosuz olmasına özen gösterdik. Bu kablo dağınıklığı falan olmasın diye. İşte bilgisayarın adaptörü, kulaklığın şarj kablosu falan. Bunları hani bir yere çalışmaya giderken, kütüphaneye giderken yani yanında taşımak çok zor oluyor. Yani çantanın ön gözüne atıyorsun ama orada hepsi bir karmaşaya giriyor, çözmeye çalışıyorsun. Çok kötü bir görüntü oluyor. O yüzden bir kablo düzenleyicimiz var. Orçun, kablo düzenleyiciyi alabilirsen mutlu olurum şu anda senden. Evet, Orçun getirdi. Yani şu ürünün bu kadar küçük görünüyor olması ve içerisinde birçok kablo olması bence büyük rahatlık. Hemen bir açıp bir deneyelim. Hangilerini alabiliyor, hangilerini alamıyor. Böyle laptop bataryamızı mesela içine koyalım. Evet, düzenli oluyor olması bence büyük avantaj. Uğraşmıyorsun, anladın mı? Hani o bataryanın kablosu şunun içine dolanıyor. Yani bunu açana kadar gerçekten saatler geçiyor. Bu da senin çalışma saatinden götürüyor. O yüzden bu tarz ürünler çok fazla geri plana atılsa da bence çok önemli. Yani attım içine, fermuarı çekiyorum. Şöyle. Şöyle istediğim yere taşıyorum. Baksana, küçücük duruyor ama ne kadar kablo aldı içine. Ve çantanın gözüne koy. Ya da çantanın şurasına as, arkasına as. Yani istediğin yere götür.
Hiçbir şekilde kabloların bir yere kaybolmasın, birbirine girmesin. Yani düzenli bir çalışma ortamında çalışmak gerçekten sizin çalışma veriminizi de arttıracaktır. Bu yüzden bu ürün sizin vazgeçilmeziniz olabilir. Şimdi bütün ürünlerimizi inceledik. Ben bir ürünleri tam olarak birbirlerine bağlayayım. Ondan sonra beraber bir bakalım nasıl gözüküyor. Çok heyecanlıyız. Hadi başlayalım Orçun. Evet, setup'ımızı kurduk. Bence çok verimli bir çalışma ortamı oldu. Yani tabii ki de siz istediğiniz gibi ürünleri kişiselleştirebilirsiniz. Yani RGB'siz bir mousepad seçebilirsiniz. Sadece mouse ve klavyeyi set olarak alabilirsiniz. Yani bu sizin tercihlerinize bağlı. Bugünlük bu setup'ımızdan bu kadar olsun. Ürünlerin linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. İncelemek isteyenler oradan inceleyebilir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin de setup fikirleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.